Gözler yalan söyler mi? Gözler bir aşkın ateşini yakan ilk kıvılcım olabilir mi? Mert bir nefes uzağındaki kızın gözlerinde tutuklu kalmıştı. Mavi gözleri kendisinden geçmesine neden olurken teninin kokusu daha önce hiç koklamadığı bir kır çiçeğinin kokusuna benziyordu. Ve kendisi de farkında olmadan bu kokuya alışmaya başlamıştı. Sermina ise Mardin'in kızgın güneşinde yanan tenin büyüsü ve kömürden kara gözlerin müptelası oluyor, bunu bir türlü engelleyemiyordu. Ay ışığı ikisinin teninde can bulurken yıldızlar sessizce izliyordu bu garip ikiliyi. Cırcır böcekleri susmuş, Midyat ölüm sessizliğine bürünmüştü sanki. Me, Mert Bey, siz ne, ne işiniz var benim odamda? Sermina kanter içinde oluşumunu aldırmadan kaşlarını hafiften çatarak sormuştu sorusunu. Sesinin oldukça sert çıkmasına dikkat etmişti. Mert denilen adam kendisine ne zannediyordu? Bu saatte odasında ne işi vardı? Mert Sermina'nın ürkek bir kediden dişi bir kaplana dönüşümünü hayretler içinde izledi. Bu kız böyle olmayı nasıl başarabiliyordu? Hem bir ceylan gibi ürkek hem dişi bir kaplan gibi cesur. Aklındaki bu saçma soruları cevapsız bırakıp karşısındaki kendisinden cevap bekleyen kıza ne cevap vereceğini düşünmeye başladı. Aslında kendisi de bu sorunun cevabını bilmiyordu ve Sermina haklıydı. Bulundukları şu durum çok yanlıştı. Birisine yakalansalar bir açıklama yapamaz, çok zor durumda kalırlardı. Mert aklından geçen bu düşüncelerden rahatsız olup gözlerini Sermina'nın maviş gözlerinden kaçırdı. Bir iki adım geriledi ve kollarını birbirine bağlayarak konuşmaya başladı. Ben balkonda sigara içiyordum. Odandan ses duyunca endişelendim ve sana bakmak istedim. Kötü bir niyetim yoktu. Sermina Mert'in böyle sakin konuşmasına şaşırmıştı. Sabahki Mert ile şimdiki Mert aynı kişi miydi diye düşünmeden edemedi. Mert özür dilemek için en uygun zamanın şu an olduğunu düşünüp Sermina söze başlamadan konuşmasına devam etti. Sermina, sabah olan o konuşmamız için kusura bakma. Ben Asmi'nin kardeşime o dediğin şeyleri yapabileceğine inanmadım. Belki de Asmi'ne konduramadım. Dicle ile konuşunca öğrendim her şeyi. Aslına bakarsan hala inanamıyorum bu olaylara. Karımın bu kadar kötü kalpli bir kadın olduğuna inanamıyorum. Sermina başını öne eğerek dinlemişti Mert'i. Kendisi de o malum konuşmada biraz ileri gitmişti, farkındaydı. Aslına bakacak olursa ikisi de bir anlık sinirinin esiri olmuştu. Mert Bey, ben de o konuşmamızda biraz ileri gittim, farkındayım. Bu yüzden özür dilerim ama beni anlamanızı umuyorum. Dicle'yi gerçekten çok sevdim. Karınızın ona zalimce davranması beni çok sinirlendirdi. Bir de siz onu koruyunca asfalyalarım attı. Kendimi tutamadım işte. O konuşmayı hiç yapmamış sayalım, olur mu? Mert buruk bir gülümsemeyle sessizce onaylamıştı Sermina'yı. Onun nasıl bir kız olduğunu anlamaya çalışsa da bir türlü çözememişti. Belki de hiçbir zaman çözemeyecekti. Çok farklı bir kızdı ve yüreğinin güzelliğini gözlerinde görmüştü. Mert Bey, artık odamdan çıkabilir misiniz? Belki iyi bir niyetle geldiniz ama şu an burada olmanız çok yanlış. Her an babam ya da bir başkası gelebilir.
Haklısın. İyi olduğuna göre artık gidebilirim. Eğer yarın iyi olursan hep birlikte küçük bir Mardin turu yaparız, olur mu? Dicle uzun zamandır dışarıya çıkmamıştı. Onun için de değişiklik olur. Sermina, Mert'in yarın için teklif ettiği plana içten içe heyecanlansa da oldukça sakin kalmaya çalışarak cevap verdi. Tabii olur. Ben de çok merak ediyorum buraları. Hem bol bol fotoğraf çekme fırsatım olur. Tamam o zaman sabah görüşürüz. Görüşürüz. Bu konuşmanın ardından Mert sessizce odadan çıkıp yan odaya geçerken Sermina gördüğü kabusun ve biraz önce yaşadıklarının vermiş olduğu mahmurlukla yatağına yattı. Dualarını okuduktan sonra gözlerini yarın yapacakları gezinin heyecanıyla kapattı. Uykusuz bir gecenin ardından doğan güneşe lanetler ederek üstünü giyindi Asmin. Mertsiz bir gecenin sabahından ne hayır gelebilirdi ki? Siyah şalını açık bıraktığı saçlarının üzerine örtmüş, aynada boş gözlerle kendisine bakıyordu. Şimdi ne olacaktı? Bundan sonraki geceleri Mertsiz mi geçirecekti? Bir daha onun kokusunu doya doya içine çekemeyecek miydi? Bu düşüncelerle çattı kaşlarını. Aynadaki bakışları aşık bir kadının bakışlarından şeytani bir varlığın bakışlarına bürünmüştü. Asla ama asla Mert'i senin kaderin yapmayacağım Sermina. Mert benim ve hep öyle kalacak diye fısıldarken aynada gördüğü karartı ile içindeki sinir dalgası gittikçe çoğalmaya başlamıştı. Ne o Asmin? Bugün tersinden mi kalktın? Cinlerin tepene çıkmış. Asmin eline geçen ilk şeyi aynaya fırlattı ve makyaj masasının aynası birden tuzla buz oldu. Ervah kahkaha atarak Asmin'in arkasına geçip insan silüetine büründükten sonra onun karşısına geçti ve pis pis sırıtmaya devam etti. Ah, yoksa kocan dün akşam seninle uyumadı mı? Asmin Ervah'ın sözleriyle onu şuracıkta yakıp öldürmek istese de yapamayacağını biliyordu. Ben sana ne dedim? Hani ikisinin karşılaşmasını engelleyecektin? Selma neden burada? Ervah yatağa uzandıktan sonra ellerini başının arkasına koyup gözlerini Asmin'e dikti. Engel olmaya çalıştım ama olamadım. Pis yalancı. Sen eğer engel olmak isteseydin olurdun. Ervah hızla yataktan kalkıp Asmin'in dibine kadar geldi ve onu arsızca süzmeye başladı. Sen de fena değilsin ama Sermina senden daha güzel. Asmin tam Ervah'a cevap verecekken odanın kapısı iki defa çalındı. Ervah çapkın bir gülüşle görünmez olurken Asmin üzerine çeki düzen verip gelen kişinin girebileceğini söyledi. Hanımım, kahvaltı hazır. Tamam Gül, geliyorum diye seslendikten sonra boy aynasına geçip son defa kendine bir göz gezdirdi. Hızlı adımlarla odadan çıkıp avluya doğru yürümeye başladı. Merdivenlerden inerken duyduğu kahkaha sesleriyle bakışlarını o yöne çeviren Asmin, gördüğü manzara yerinde çivi gibi çakılıp kaldı. Vücudunun her yeri sinirden uyuşmaya başlamıştı. Dün kendisinin yüzüne bakmayan kocası bugün kahvaltı sofrasında o kızla kahkahalar atarak kahvaltı yapıyordu. İçinde sönmeyen ateş daha da harlanıp yüreğini ve ruhunu yakıp geçerken bir şeyler yapması gerektiğini düşündü. Bu kızdan kurtulmanın bir yolu olmalıydı. Ama nasıl?
Birilerine içindeki bu sıkıntıyı anlatmalıydı. Ani bir karar ile geri odasına dönüp kol çantasını ve ceketini aldı ve konağın büyük ahşap kapısından çıkıp halasının evine doğru yürümeye başladı. Giderken Gül'e haber vermiş, Mert sorarsa anneannesine gittiğini söylemesini istemişti. Şimdilik kocası nasıl istiyorsa öyle davranacaktı. Şimdilik. Sermina güne enerjik bir ruh haliyle başladı. Düne nazaran daha çok iyiydi. Yatakta doğrulup komodinde duran aç karnına içmesi gereken ilacını içti ve pansumanını yaptı. Odadaki küçük banyoda işlerini halledip babasının getirdiği çantadan beyaz uzun elbisesini çıkarıp giyindi. Saçını elleriyle düzeltip kendisine düzgün bir şekil şemal verdikten sonra odasından çıktı. Avluya ineceği sırada nedensizce huzursuz olmuştu. Sanki birisi kendisini izliyordu. Mert odasından çıktığında Sermina'nın merdivenlerden indiğini gördü. Sessizce arkasından ilerlerken onun tedirgin oluşunu hissedebiliyordu. Giydiği beyaz elbisesi ve açık bıraktığı saçlarıyla bugün çok güzel olmuştu. Günaydın. Sermina duyduğu sesle arkasına baktığında Mert'i gördü. Hafif bir tebessümle kara gözleri es geçip geri önüne döndü ve kalan birkaç basamağı inmeye başladı. Günaydın. Bugün biraz daha iyi misin? Evet iyiyim. Teşekkür ederim. İkisi ufak bir günaydınlaşmadan sonra sofraya oturdular. Sermina, Ali Bey ve Sakine Hanım ile sohbet ederken masaya Dicle'nin gelmesiyle herkes şok olmuştu. Kızım baban nerede? İnmedi kahvaltıya. Telefonuna mesaj atmış. Erkenden sağlık ocağına geçmek zorunda kalmış Sakine teyze. Anladım kızım. Biraz daha iyi gördüm seni. Her şey için çok teşekkür ederim Sakine teyzeciğim. Sayenizde daha iyiyim. Ne demek yavrum? Allah daha kötü günlerini yaşatmasın. Sen de benim bir kızımsın bundan sonra. Sahi kızım demişken Asmin nerede? Neden inmedi kahvaltıya? Konağın eski bir hizmetlilerinden olan Gül, Sakine Hanım o soruyu sorarken çayları tazeliyordu. Hanımının sorduğu soruyu çekingen bir cevapla cevapladı. Hanımım, Asmin hanımım çıktı. Anneannesinin evine gidecekmiş. Size söylememi istedi. Mert duyduklarıyla sinirlenmişti. Yüz kasları gerilirken elindeki çatalı son gücüyle sıkıyordu. Bu kadına neler oluyordu? Böyle sorumsuzca nasıl davranabiliyordu? Kendisine haber vermeden nereye gidiyordu? Sermina Mert'in çatalı sıkmaktan bembeyaz olmuş elini görse de bir şey söylemedi. Belli ki Asmin ona haber vermeden anneannesinin evine gitmişti. Omzunu silkip bu konunun kendisini ilgilendirmediğini düşündü ve kahvaltısını yapmaya devam etti. Saat ona geldiğinde Sermina tok karnına alacağı ilacı içip ilk önce kendisini daha sonra da Dicle'yi hazırladı. Gitmek için avluda Mert'i bekliyorken Dicle merakla Sermina'ya döndü. Sermina, sen cinlere inanır mısın? Yani paranormal olaylara falan. Sermina Dicle'nin sorduğu soruyla şaşırdı ve cevabı gecikmedi. Evet canım, inanırım ve severim de. Neden sordun? Hiç. Ben ve abim de çok severiz paranormal olayları ve o tür olayların yaşandığı yerleri. Buralarda paranormal olaylar çok olur bilirsin. Biliyorsundur. Madem hepimiz böyle şeyleri seviyoruz, bugün seni gezdireceğimiz yer çok güzel bir yer biliyorum.
Rehber sizsiniz. Benim için her yer uyar. Haydi hanımlar çıkalım. Mert geldikten sonra hep birlikte konaktan çıkıp arabaya bindikten sonra yola koyulmuşlardı. Uzun bir yolculuğun ardından ıssız kurak bir yere geldiler. Etrafta parça parça yıkık dökük harabeler vardı. Arabadan ilk önce Sermina indi. Sonrasında Mert'in yardımıyla Dicle'yi indirdiler. Sermina etrafına meraklı ve bir o kadar da hayran gözlerle bakmaya devam ederken Mert arabayı kilitleyip yanlarına geldi ve geldikleri yerin tarihini bir rehber edasıyla anlatmaya başladı. Burası Nusaybin. Ünlü tarihi mekanlardan biri Gırnavez, Girenevvas'tır. Bizim insanlarımızın tabiriyle Mardin şehrinin kuzey kesiminde yer alan Cin Tepesi'dir. Tüm dünya tarafından bilinen milattan önce üç bin yılına ait tarihi eserlere rastlanmış bir yerdir. Yapılan kazılarda milattan önce bin beş yüz iki bin yıllarına ait Mitanilere ait mezarlığa ait kalıntılar bulunmuştur. Smirna şaşkın bakışlarla Mert'e bakarken Mert bir yandan yürüyor, bir yandan da bulundukları bölgeyi ve tarihini anlatmaya devam ediyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'ten Mekke'ye döndüğü sırada Mekke'ye varmadan Nahle adındaki bir yerde bir müddet istirahat etmiş. Namaza durduğu vakit Nusaybin cinlerinden bir kısmı Peygamber Efendimizin okuduğu Kur'an ayetlerini duyup dinlemişler. Daha sonra bu grup Peygamber Efendimiz ile konuşup Müslüman oldular. Peygamber Efendimiz onlara, kavmimize varınca benim imana davetimi onlara da söyleyin, onları iman ettirin diye buyurmuştur. O Nusaybin cinleri kavimlerine durumu anlatınca hepsi Müslüman olmuşlar. Bu olay Kur'an'da Cin suresinde anlatılmaktadır. Bu hadisten sonra Mekke'ye yürümüşler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Nahle Vadisi'ndeyken onun huzuruna vardıkları zaman ayeti kerime bildirildi. İbn-i Ebi Hatim radıyallahu anh'ın Mücahit radıyallahu anh'dan rivayete göre bu cinler yedi kişiydiler. Üçü Harran'dan, dördü Nusaybin'den. İsimleri Hassa, Mesa, Şasır, Masır, Eller Devanyan, Serme, El-Ahkam, Yakut El-Ahkap'tı. Bazı inançlara göre cinlerin şehri Gırvanas'taki cinlerin psikolojik ve bedensel engelleri hastalara şifa verdiği söylenmekte. Tarih boyunca cinler birçok efsane ve rivayete konu oldu. Ancak Nusaybin cinleri birçok kaynakta geçmekte. Bu kaynakların en önemlileri Kur'an'da geçen ayetler ve hadis kitabı olan Tirmizi'de geçen hadis ve en önemli İslami eserlerden biri olan Said-i Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatında da geçmekte. Her çarşamba günü bölgeden halk Gırnavaz'a gelip yağlı ekmekler pişirip ziyarete gelenlere dağıtıyor. Biz de annemlerle bir gün buraya geldiğimizde bizim gibi buraya gelenlerden birisi olan ve Nusaybin'in bir köyünde ebelik yapan bir kadınla konuştum. Bana cinlerle ilgili başından geçen şu olayı anlattı. Size onun ağzından anlatayım. Akşamdı. Evimde oturuyordum. Bahçenin avlusundan biri beni çağırdı. Ben de köylülerden biridir diye dışarı çıktım. Orada beni bekleyen adam hastasının olduğunu ve yardım istememi istedi. Ben de gerekli eşyaları alarak adamı takip ettim. Beni buraya getirdi. İlk önce çok korktum ama yerde yatan ve doğum yapmak üzere olan kadını görünce yardım ettim. Etrafında birçok kadın vardı. Doğum bittikten sonra bana bez içinde bir şeyler verip köyün girişine kadar getirdiler. Eve gelip bezin içine bakınca bana altın verdiklerini gördüm.
İşte o zaman beni cinlerin götürdüğünü anladım diye anlatmıştı. Buralarda çobanlık yapan biriyle de konuştum. Bana anlattığı olaylardan çok etkilendim. Size onun anlattığı olayı da onun ağzından anlatayım. Ben buralara koyunları otlatmaya geliyorum ama o gün karanlık çökmüştü. Bu tepeye ilk defa o akşam çıkmıştım. Buraya geldiğimde sonradan cin olduğunu anladığım bir grup halay çekiyorlardı. Beni fark ettiklerinde koşarak bana doğru geldiler. Çok korktuğum için köye kadar koşmak zorunda kaldım diye anlattı. Adamın başından geçen olayın benzeri akşam buraya gelen birçok kişinin de başına geçtiğini söyleniyor. Bununla alakalı doğruluğu tartışılacak birçok hikayenin varlığından bahsediliyor. Diğer ülkelerden pek çok ziyaretçisi olan Nusaybin için şehirde kalmaya gelen ziyaretçilerden bazılarının enteresan olaylar yaşandığı söylenmekte. Bir zamanlar burada yaşayan bir gencin de yine bu olaylardan dolayı kaybolduğu kayıtlarda bulunmakta. Ki ben bunun doğruluğuna inanıyorum. Selmina duyduklarıyla etrafına tedirgin bakışlar atarken Dicle onun korktuğunu anladı. Hep birlikte etrafı gezmeye devam ettiler. Selmina fotoğraf makinesine bol bol fotoğraf çekmiş, hatta Dicle'ye de küçük bir kurs verip çektirmişti. Havanın kararmaya yüz tuttuğu vakite kadar orada kaldılar ve artık gitme vakti gelmişti. Gerisin geri arabaya doğru yürümeye başladılar. Dicle ve Selmina arabaya bindiklerinde Selmina'nın içinde bir huzursuzluk peydah olmuştu. Ama bunu ne Dicle'ye ne de Mert'e çaktırmıyordu. Boşuna insanları korkutmanın bir anlamı yoktu. Mert etrafa son bir bakış atıp arabadaki yerini aldı. Emniyet kemerini takarak anahtarı kontağına taktı ve anahtarı çevirdi. Bunu birkaç defa daha tekrar etmesine karşın araba bir türlü çalışmadı. Mert göstergelere baktığında her şeyin tam olduğunu gördü. Arabada bir problem yoktu. Emniyet kemerini çözüp kapıyı açtı ve dışarıya çıkıp arabanın ön tarafına geçti. Ön kaputun kapağını açarak dikkatlice arabanın motorunun suyunu kontrol etmeye başladı. Selmina içinde huzursuzluğun nedenini öğrenmişti. Etrafına endişeli gözlerle bakarken istemsizce gözleri doluyordu. Muhtemelen araba bozulmuş ve burada mahsur kalmışlardı. Derin bir nefes alıp arabanın kapısını açan Selmina arabadan inerken Dicle ikisine de endişeli bakışlarla bakıyordu. Selmina'nın kalbi çok hızlı atmaya başlarken nefesi gitgide sıkılaşıyordu. Bir eliyle arabadan destek alıp çömeldi ve derin nefesler almaya başladı. Ciğerleri her nefes alışında çok acıyordu. Dicle kendisini açık kapının olduğu yere doğru ittirip başını Selmina'dan yana çevirdi ve ağlamaklı sesiyle konuşmaya başladı. Selmina, iyi misin? Sakin ol kuzum, gideceğiz birazdan. Korkutma beni hadi. Selmina arkadaşının sesini boğuk boğuk duyuyordu. Midesi bulanmaya, kulağı çınlamaya başlamıştı. Zar zor iyiyim diyebilmişti. Dicle aldığı cevapla az da olsa rahatlarken Mert sıkıntılı bir nefes vererek arabanın kaputunu sertçe kapattı. Sonra bir türlü bulamamıştı. Telefonunu çıkarıp baktığında çekmediğini gördü. Ağzından okkalı bir küfür savurup arabanın tekerine sağlam bir tekme attı. Sinirleri gittikçe bozulmaya başlamıştı. Hava neredeyse kararmışken Selmina çömeldiği yerde öylece durmaya devam ediyordu. Ayağa kalkacak gücü yoktu. Başını kaldırıp Mert'e bakmak isterken karşısında bembeyaz elbiseler içinde duran kadına annesine donuk gözlerle bakmaya başladı.
Kızım, haydi gel yanıma. Bu duyduğu ses annesine aitti. Hissediyordu. İçinden bir ses kalkıp gitmesini söylüyordu. Tüm bedeni neredeyse hissizleşmişti. Sağlıklı düşünemiyordu. Haydi kızım, beni takip et. Seni çok güzel bir yere götüreceğim. Seni çok özledim. Haydi gel. Sermina hipnoz olmuş gibi annesi sandığı cinin her dediğini yapmaya başladı. Bedeni uyuşsa bile yavaş yavaş ayağa kalkıp o cine doğru ufak adımlarla yürüyor, onun annesi değil de bir cin olduğunu algılayamıyordu. Dicle arkadaşının arabadan uzaklaştığını görünce bağırarak ona seslenmeye başladı. İçindeki korku gitgide büyüyordu. Sermina akşam olmak üzereyken kendilerini bırakıp nereye gidiyordu? Mert kardeşin Sermina nereye gidiyorsun diye bağırmasıyla yaslandığı kapıdan hızla Dicle'nin bağırdığı yöne doğru bakmaya başladı. Sermina'nın sendeleyerek yürüdüğünü görüp son gücüyle koşmaya başladı. Onu kolundan yakalamayı başardığında geri arabaya götürmeye çalışsa da Sermina'yı bir türlü yürütemiyordu. Betondan bir heykel gibiydi. Son çare olarak onu kucağına alacağı sırada Sermina'nın bakışlarıyla donup kaldı. O deniz mavisi gözler kapkara olmuş, tarif edilemez korkunçlukta kendisine bakıyordu. Nusaybin Cin tepesinde işler gittikçe çıkılmaz bir hal alıyordu. Tepenin diğer ucunda koyunlarını otlatan çoban Can, biraz kestirmek için yere uzanıp sırt çantasının üzerine başını koyacağı esnada Sermina'nın tehlikede olduğu cinleri tarafından kulağına fısıldandı. Duyduklarıyla kaşlarını çatan çoban hızla ayağa kalkıp koyunlarını toparladığı gibi Sermina'nın olduğu tarafa doğru hızla yürümeye başladı. O kızı bir an önce bulmalı ve onun içindeki iblis ruhlu cinin şerrinden kurtarmalıydı. Bu tepede yüzyıllardır Müslüman cinler vardı. Kafir olanlarının gelmesi çok sık yaşanan bir durum değildi. O kız neye bulaşmıştı da kafir bir cinle bu tepeye gelebilmişti? Yaklaşık on dakika yürüdükten sonra ilk önce siyah araba, ardından da Sermina ve Mert görüş alanına girdi. Köpeklerine komutu verip sürüsünü onlara emanet ettikten sonra hızlı adımlarla Sermina'nın yanına gitmeye devam etti. Sermina saatlerdir kendinde değildi. Deniz gözleri zifiri gecenin siyahına bürünmüş, karşısındaki adama yani Mert'i öldürecekmiş gibi bakıyordu. Aniden duymaya başladığı fısıltılarla kömür karası gözleriyle etrafına bakmaya başladı. Sermina'nın gördükleriyle korkudan nefes alışverişi hızlanmaya, vücudu titremeye başlamıştı. Büyük bir tehlikenin içinde arafta kalmıştı. Aslında korkan kendisi değil, içindeki kafir cindi. Nusaybin Cin tepesinde yaşayan Müslüman cinler birer birer Sermina'nın etrafında toplanıyor ve onun içindeki cine her an saldıracakmış gibi kızgınlıkla bakıyorlardı. Çoban Can nihayet Sermina'nın yanına geldiğinde kendisine yardım etmeleri için çağırdığı Müslüman cin arkadaşlarından çoktan gelmiş olduklarını gördü. Mert'in hiçbir şey anlamaması için hemen onun yanına gidip meraklı bir hal takınarak onunla konuşmaya başladı. Hoş gelmişsiniz ağam. Hayrola bu saatlerde buralarda ne işiniz var?
Mert Sermina'nın simsiyah gözlerine baka kalırken yavaşça o kara gözlerin etkisinden çıkmasına neden olan sesin sahibine doğru döndü. Kendisine meraklı bakışlarla bakanın bir çoban olduğunu gördüğünde sevinmişti. En azından karşısındaki bunları iyi bilen biriydi. Hoş buldum kardeşim ve arkadaşını buraya gezmeye getirdim ama arabamız bozuldu, mahsur kaldık. Aa, ben arabanın tamirinden çok az anlarım. Bir de ben bakayım izin verirsen. Mert belki bir umut yapar düşüncesiyle arabanın şoför koltuğuna oturdu. Tam kaputun açma tuşuna basacağı sırada ani bir mide bulantısı ve baş dönmesiyle olduğu yerde istifra edip bayıldı. Arka koltukta oturan Dicle ise saatlerdir baygın bir halde öylece yatıyordu. Artık Çobancan ile Sermina baş başa kalmıştı. Mümin cinlerin sayısı gitgide artarken Sermina'nın titremeleri de aynı orantıda artmaya başladı. Artık yerinde duramıyorlardı. Her an yere düşebilir ve kendine zarar verebilirdi. Çobancan Sermina'nın karşısına geçerek meydan okuyan bakışlarını o kara bakışlara sabitleyerek konuşmaya başladı. Ey kafir! İçinde bulunduğun insanoğlundan ne istersin? Hemen çık o kızın içinden. Yoksa azapların en büyüğünü yaşatırım sana. Hey aciz insanoğlu! Sen ve cin arkadaşların beni rahat bırakmazsanız burayı cehenneme döndürürüm. O kız benim. Çobancan Sermina'nın içindeki cinin kendisine meydan okumasına çok sinirlenmişti. Son bir defa uyaracaktı. Eğer dediklerine uymazsa günah elden giderdi. Kendisini azap içinde yakıp yok ederdi. Seni son defa uyarıyorum. O kızın içinden çık. Yoksa ben seni çıkarmasını bilirim. İstediğini yap. Çıkmayacağım. Çobancan Sermina'nın içindeki cinin meydan okuma sözlerinin ardından arkadaşlarına gözleriyle durmalarını tembihledi. Hemen ardından Sermina'yı kollarından sertçe tutup yere yatırdı. Gözlerini kapatıp kulağına eğildi ve dua okumaya başladı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çektikten sonra Ayetel Kürsü'yü Fela okudu. Sus, sus, okuma. Seni öldüreceğim, okuma. Sonrasında Fela iki kez daha okudu. Sermina'ya işkenceler çektireceğim. Onu öldüreceğim. Sonrasında ise çoban Nas ve Felak surelerini tekrar tekrar okumaya devam ederken cin kız benim, onu bırakmam dedi ve sonrasında tekrar bir Nas suresini okudu. Çobancan üç Felak, üç Nas, bir defa da Ayetel Kürsü surelerini okuduktan sonra korkusuz ve hatta alay edercesine Sermina'nın gözlerinin içine baktı. Sermina'nın içindeki cin nefret ve intikam dolu bakışlarla kendisini izliyordu. Acı çektiğini biliyorum. Daha fazla dayanamayacaksın. Çık bu bedenden. Allah'ın sana verdiği bu canı aldırtma bana. Çıkmayacağım. Bu kız benim. Anladın mı? Benim. Can Sermina'ya daha fazla zarar gelmemesi için son çare olarak çevresine toplamış ve kendisinden işaret bekleyen arkadaşlarına baktı ve konuşmaya başladı. Ey mümin cin kardeşlerim! Bu kafir Sermina kardeşimizin içinden çıkana kadar azap çektin. Eğer ki içinden çıkmayı reddederse acımadan alın canını.
Can Çoban gözlerini bir dakika olsun Sermina'dan ayırmadan geriye doğru birkaç adım atıp ve olacakları izlemeye başladı. Mümin cinlerden en güçlüleri Sermina'nın yanına gelerek içindeki kafir cini azap çektirmeye başladılar. Akşamları sessiz sedasız olan bu tepe bu akşam Sermina'nın acı çığlıklarıyla yankılanıyordu. Sessizliği bir bıçak gibi kesiliyordu. Ne kadar zaman geçti bilmek imkansızdı ama neredeyse şafak sökmek üzereydi. Birkaç saat uğraşmalarının ardından Çoban Can ve Mümin Cin arkadaşları Sermina'nın içindeki cini yakıp öldürmüşlerdi. Çoban Can, Sermina'yı yan çevirerek kusmasına yardımcı oldu. Sonunda başarmışlardı. Bedeni halsiz düşen Sermina son defa öğürdükten sonra yere uzandı. Gözleri istemsizce kapanırken Can ilk önce arabanın ön kapısını açtı ve onu kucaklayarak şoför koltuğunun yanındaki koltuğa oturttu. Tam arabanın kapısını kapatacakken onu görmüştü. Kaderini simsiyah saçlı, yazması boynuna kaymış, peri gibi güzel o kızı. Bakışlarını dakikalardır bir türlü ondan alamazken köpeklerinin havlama sesiyle kendisine gelen Çoban Can kapıyı kapatmadan uzanarak kaputun açma tuşuna bastı ve yavaşça kapıyı kapattı. Arabanın motorunu kontrol ettiğinde her şeyin normal olduğunu gördü. Arabayı bozanın kafir cin olduğunu anlaması çok uzun sürmemişti. Kaputun kapağını yavaşça kapatıp son bir defa siyah saçlı peri güzeline baktı ve koyunlarının yanına doğru yol almaya başladı. Saat sabah dokuz civarıydı. Mert başının zonklayarak ağrımasıyla açtı gözlerini. İlk önce nerede olduğunu anlamasa da gözlerini birkaç defa açıp kapadıktan sonra arabada olduklarını anladı. Ne ara buraya gelmişti? O dün gece gelen çoban neredeydi? Sermina neden öyle garip bir hale bürünmüştü? Mert burnuna gelen çiçek kokusuyla başını yan tarafına çevirdiğinde Sermina'yı gördü. Sarı saçları koltuğun her köşesine dağılmıştı. Bu kız da kendisine çeken güçlü bir bağ hissediyordu. Bu duyguyu karısı Asmin bile hissedememişti. Çok farklı bir şeydi. Anlatılmayan ve sadece kendisinin hissedebildiği bir şey. Sermina'ya daha fazla bakarsa aklının karışacağını bildiğinden hızla önüne döndü ve emniyet kemerini takarak arabayı yeniden çalıştırmayı denedi. Kontaktaki anahtarı çevirdiğinde arabanın çalışmasıyla derin bir rahatlama hissi tüm benliğini sardı. Artık eve geri dönebilirlerdi. Tam gaz basarak gideceği sırada aklına gelen fikirle kendi emniyet kemerini çözüp Sermina'ya doğru eğilerek onun kemerlerini bağladı. Kendi kemerini tekrar bağlayıp gaza bastı ve konağa doğru yol almaya başladı. Aklında ise biraz önce gereğinden de yakın olduğu Sermina vardı. Sermina sarılmaların etkisiyle açmıştı gözlerini. İlk önce nerede olduğunu anlayamasa da arabanın içinde yol aldığını birkaç dakika sonra anlayabilmişti. Yerinden biraz da olsa doğrulup elleriyle saçlarını düzeltti. Bu arabaya nasıl geldiğini hatırlamıyordu. Muhtemelen Mert taşımıştı. Bu düşünceyle pembe yanakları mümkünmüş gibi daha da çok kızarmaya başladı. Mert yanında hissettiği hareketlilikle Sermina'nın uyandığını anladı. Ona yandan bir gülüşle bakıp konuşmaya başladı. Günaydın Sermina, rahat uyudun mu?
Günaydın. Evet uyudum da ben bu koltuğa nasıl geldim? Mert dün gece yaşananlar gerçek miydi? Yoksa bir hayal mi olduğunu bilmiyordu. Aklı çok karıştı ve bazı şeyleri anlamlandıramıyordu. Bu nedenle Sermina'ya yalan söylemeye karar verdi. Ben taşıdım seni. Dicle'yi de arka tarafa boylu boyunca yatırdım rahat etsin diye. İyi yapmışsın, rahat etsin tabii. İkisi ara ara konuşarak birkaç saat sonra konağın olduğu sokağa gelmişlerdi. Sermina babasını, Mert de annesini arayarak olanları üstünkörü anlatıp önceden herkesi yatıştırmışlardı. Konağın kapısından içeri girdi, girerken Dicle yeni uyanmıştı. Tekerlekli sandalyesinde gerinip elleriyle gözlerini ovuşturdu. Sakine Hanım, Murat Bey ve Ali Ağa olanları endişeli bir halde karşılamışlardı. Mert, Dicle ve Sermina'nın açıklama yapmasına fırsat vermeden açıklamayı kendisi yaptı. Nusaybin Cin Tepesi'ne gittik. Dönecekken arabamız bozuldu. Tüm gece orada kaldık. Sabaha doğru uyanıp arabaya baktım. Küçük bir kablo sorunu olmuş. Tamir ettim ve geldik. Size ulaşamadık çünkü telefonlarımız çekmiyordu. Oğlum sağ salim döndünüz ya, gerisi önemli değil. Sakine Hanım'ın yüreğindeki kor soğumuştu. Kendisi de kocası da bütün geceli yüreğinde evlatlarını beklemişlerdi. Annem izin verirseniz çıkalım biraz uyuyalım. Hepimiz çok yorulduk. Mert bu sözlerinin ardından birkaç adım atmıştı ki karşısına dikilen ve kendisine sinirli gözlerle bakan karısı Asmin ile adımları durdurdu. Hoş geldiniz Mert ağam. Nasıl? İyi eğlenebildiniz mi? Mert Asmin'in imalı ses tonundan hiç mi hiç hoşlanmamıştı. Birkaç adımla yanına gidip kaşlarını daha da çatarak konuşmaya başladı. Benimle nasıl böyle konuşursun? Kendine gel. Yoksa ben getirmesini bilirim. Asmin bütün gece içindeki kuşkuyla odasında Mert'in gelmesini beklemişti ama Mert gelmemişti. Ne o, ne Dicle, ne de Sermina denilen kız yoktu. Bunun sinir ve kıskançlığının vermiş olduğu asilik vardı üzerinde. Bir adım da olsa kocasına doğru attı. Başını dikleştirip meydan okuyan bakışlarla kocasının gözlerinin içine bakmaya başladı. Ben senin karınım Mert ağam. Bana hesap vereceksin. Hesap vereceksiniz. Konakta Asmin'in sözleriyle buz gibi bir hava ve sessizlik hakimdi. Bu sessizlik kopacak kıyametin habercisiydi.